Arkadaşlar ben AiS ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Wafires'in kumarhanesindeyiz. Ve arkadaşlar bugün Wafires'in kumarhanesinde abi e, kasılmaya çalışacağız. Yani kumar oynayarak kasılmaya çalışacağız. Öncelikle bu videoya like atarsanız sevinirim. Ya da video sonunda atarsanız daha çok sevinirim. Çünkü video izlemeden like atmanızı cidden istemem. Yani beğeniyorsanız, ya videoyu beğendiyseniz beğenirsiniz, işte öyle like atın falan yapmayacağım. E, ayrıyetten e, videoyu paylaşırsanız daha da mutlu olurum. Kanalıma abone olsanız da mutlu olurum. Bir zaten klasik şeyler biliyorsunuz arkadaşlar. E, her neyse arkadaşlar, e, şimdi o zaman şöyle yapalım. E, Wafires geldi ve o zaman hadi kumar oynamaya başlayalım arkadaşlar. O zaman hemen e, başlayalım <laughs> kumar oynamaya. Hemen yazalım. E, Wafires'e şöyle. Evet, e, şimdi birini <laughs> Evet aga dur. Şimdi e, Wafires e, <laughs> yapacak, halledecek bir saniye. Evet arkadaşlar hemen ilk para dedi. O zaman hemen şöyle abi. Çek diyelim. on K'yı yatıralım mesela. on K'lık çek abi. Önce arkadaşlar ilk parayı atıyorsunuz. Ya eğer Wafires'in kumarhanesinde oynamak istiyorsanız böyle önce parayı atacaksınız. Evet arkadaşlar geldim şimdi. Kumardan parayı kırmaya çalışacağız öncelikle. Ee, Wafires arkanı dön falan dedi. Wafires'e biz on K attık şu an. Ee, videoda gözükmeyecek. Tek mi çift mi onu söyle diyor. Hemen şöyle abi diyelim ki çift diyelim. Ee, böyle abi. Bu arada Wafires güvenilir. Zaten yönetici yetkisi var kendisinde. Ay pardon, görevli yetkisi var kendisinde. Yani güvenilir tamamen. O yüzden burada gidip kumar oynayabilirsiniz. Rastgele bir yere gir diyor arkadaşlar. Hemen bence şuraya girelim abi. Bence buraya girelim, hadi bakalım. Doğru mu? Evet, doğru mu bekliyoruz. Dur bir çekilelim bakalım. Wafi doğru mu? Kazandın. <laughs> Evet arkadaşlar <laughs> gördüğünüz üzere kazandık. Ee, bu da abi şu an yirmi K alacağımız anlamına geliyor. Bu arada gerçekten kazanacağımı hiç düşünmüyordum. Random girdim. Neyse, e, mesela şu an Wafi bize yirmi K atacak. Atsın, bekleyelim. E, neyse şimdi tekrardan koyuyor büyük ihtimalle. Ve arkadaşlar bir daha oynayacağız. En son zaten e, şey yapar. Size dediğim gibi like atmayı unutmayın ve videoyu paylaşırsanız cidden sevinirim. Abone de olun. <laughs> Bu kadar. E, dedi, şey tasarımcı lazım bana. Thumbnail yapacak. Böyle.
Her neyse arkadaşlar böyle e, şu anda elliyi bekliyoruz. Şöyle bir dönelim arkamıza. Şöyle tek mi çift mi hemen söyleyelim şöyle. Çift diye. Ya da durun tek diyelim, belki yine aynı taktiği yapar. Ee, tek. Tamam, hemen teki attık arkadaşlar. Hmm, bura. Tek burada abi bence. Hadi bakalım. Burada bakın böyle kazanma şansınız daha fazla oluyor. Wafires'e bu arada güvenebilirsiniz. E, güvenilir yani kendisi. Ha, onda YouTube var diye biliyorum. Aşağıya koyarım YouTube varsa Wafires'inde.
Efendim? Nereye?
Çift mi lan o? Hayda. Hayda. <laughs> Neyse arkadaşlar kaybetmişiz. <laughs> Ya dediğim gibi kâra daha fazla geçtim mesela şu an. Kaç kaç ne kadar kâra geçtim? Ee, bir yaklaşık bir saniye lan matematik. Evet arkadaşlar şu an bir yaklaşık olarak yaklaşık olarak kaç kâr? Abi benim iyice beynim durdu biliyor musunuz? Her neyse. Ee, ne kadar şey yaptığıma bakmayacağım. Ee, videoda <laughs> artık hesaplarsınız bilemiyorum. Ee, her neyse o zaman hemen kapanışa geçelim abi. <laughs> Evet arkadaşlar her neyse. Ee, gerçekten güzel bir videoydu. Ee, yani kâra geçtik en azından, o da bir şey. Siz de buraya gelip oynayabilirsiniz. Wafires zaten güvenilir ve yani cidden zaten yönetici, ay pardon görevli olduğu için güvenilir biri oldu zaten anlaşılıyor. Burada internetim çok iyi, onu fark ettim şu an. <laughs> Evet. Ee, her neyse videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ee, aşağıda bu sunucunun I P'si var ve bu sunucunun Discord'u var. Ee, yani gidip bir girebilirsiniz. Sunucunun sürümü bir on sekiz nokta on, e, sıfır nokta iki arkadaşlar. Haberiniz olsun. Benim Discord I D'm açıklama kısmında var. Dediğim gibi tasarımcı ihtiyacım var, thumbnail falan. Ee, kanalı tanıtma karşılığında veya ne bileyim oyun içi para falan vererek yapabilirim eğer kişi yaparsanız. Bu arada e, stack elması attım bir arkadaşa, haberiniz de olsun yani. E, bir, bir, bir önceki videodaki çekilişi yaptım. E, her neyse arkadaşlar, e, umarım videomu beğenmişsinizdir. E, o zaman ben kaçtım. Hadi bay bay.